Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi son olarak bu antik büyünün olduğu dünyada... Ne oluyor be? Ha şeymiş. Aa, kolonlarını kırmışız lan biz buranın. Neyse, antik dünyanın olduğu yerde efendim bir şeyler arıyoruz. Charles Rookwood'un... O ne lan? Selamünaleyküm dayı. Ne be?
Revelio.
Onu aldığımızda kesin başımıza kötü bir şey gelecek. Onun için etrafta alınabilecek bir şeyler varsa diye dolanıyorum. Evet varmış. Hemen gidelim şu lootlayalım şunu. Hop. Oley. Mavi şapka. Başka bir şey var mı? Bakınıyorum. Belki kıyıda köşede başka bir şeyler vardır diye bakıyorum. Yok. Bu oldukça ürkütücü heykelin önündeki küçücük sunaktan yeni bir şey. Ha, hafıza şeyine. Düşünselinden yeni bir görü elde edeceğiz. Hatıra izleyeceğiz efendim. Sas şapkalı korkunç büyücü Lily. Bak bakalım neymiş. İzle bakalım. Hadi bakayım ne çıkacak. Daldır kafanı suya. Oh, 3 kere suratına vur. 3 sağ el, 3 sol el.
I must say I'm curious to hear of Isidora's travels.
Gerçekten oldukça meraklıyım Isadora.
Do come in.
Ha, lütfen içeri gelin diyor. Aman da aman ne güzel eviniz varmış.
Please, have a seat.
Lütfen oturun şöyle efendim. Eyvallah. Bu dördü niye dördüz gibi geziyorlar?
Isadora, we are all most intrigued to hear.
Ay Isadora. Çok ilginç şeyler duyduk.
We're ready.
Hazırız diyor. Biz hazırız.
I've something to show you.
Size bir şey göstermek istiyorum.
Father, these are my colleagues from Hogwarts.
Baba. Bunlar benim okulumun hocaları.
Father hasn't spoken since my brother died.
Babam pek konuşkan bir değildir. Oğlu öldüğünden beri konuşmuyor.
On my travels, I confirmed that which I've always believed.
Benim bütün seyahatlerim inandığım bir şey vardı.
That we have the power to take away pain.
Güçler acımızı sonlandırabilir. Bütün acıları. İzleyin şimdi. Asası da şeymiş yani, çirkin bir asaymış.
Isadora,
Isadora ne yapıyorsun? Babanı değiştin kız. Ha. Babasındaki bütün huzursuzluğu söküp aldı vallahi. Ha, bu babamın huzursuzluğu. Bunu aldım, şişenin içine hapsettim.
what have you done?
Ne yaptın sen?
I took his pain.
Onun acısını aldım.
Babamın acısını aldım. Babamın acısını aldım.
This is uncharted magic, Isadora.
Bu yapılmaması gereken bir büyü Isadora.
You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold.
Şu gördüğünüz şeyi görüyor musunuz? Bu büyü sayesinde büyüyü elinde tutuyor.
But the traces of that magic are different from what I've seen before.
Bu büyü farklı yollarda daha önce görmüştüm, farklı yollardan yapıldığını.
Thank you.
Ne anlamalıyız şimdi biz buradan? Isadora milletin acısını alıyormuş büyüyle. Olabilir kardeş. Şimdi gidelim. İşte gidiyorum buralardan, buralardan antik dünya. Evet, uzun bir yolculuğun ardından tırt bir anıyı elde ettik. Ama belki bu benim tırt gördüğüm anı aslında çok önemli bir şeyin başlangıcı olabilir. Hocam hocam ne gördüm inanmayacaksın. Isadora var ya, babasının acısını geri hop diye
You're back.
And in one piece, no less.
almış. Ha, gelmiş ve tek parçasın. Çok iyi.
It is good to see you again.
Seni gördüğüme, tekrar gördüğüme sevindim.
Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle.
Profesör Rookwood dediği gibi. Rookwood Kalesi'nde ne olduğunu bana anlattı.
In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path.
Şu an farklı bir durum oluşmuş efendim.
Thank you, Professor.
Şimdi farklı bir yol izleyeceğiz diyor.
I shall keep this second artifact safe, as you've advised.
Teşekkürler profesör.
Good. Are you ready to move on?
Tavsiyeniz benim işime yaradı diyor. Onu tuttum, tavsiyenizi tuttum diyor. Hazır mısın? Her zaman.
I'm ready for whatever comes next.
In that case, introductions are in order.
Gelecek göreve hazırım. O zaman diğer görevler gelmeye başlıyor.
Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Niamh Fitzgerald.
Şimdi size Hogwarts'ın eski müdürünü çağıracağız. Nizam Headmistress. İsmini söylemedim. O kişi. Ablacığım merhaba.
How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials.
Nasılsın? Öğrenci hakkında öğrendiklerimi duyunca artık şaşırmaz oldum.
I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to.
Her zaman Hogwarts'ın öğrencinin kapasitesinin sınırsız olduğunu, düşüncenin sınırsız olduğunu düşünmüşümdür.
Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well.
I am certain that you are more than capable of completing my trial.
Teşekkürler profesör. Çok sevindim bu dediklerinize.
However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial.
Kapasitenin en zirvesine taşıyacaksındır gibi bir şey söylüyor. Her neyse, ilk olarak söylemem gereken bu lokasyonu düzenlemen lazım.
We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well...
Biz seni yargılamıyoruz. Profesör Fitzgerald da yargılamıyor. Ama öncelikle
A vainglorious and exasperating headmaster?
ne demek lan o?
Indeed I should.
İngilizcem yetmiyor ona.
I shall confirm that everything is in order immediately.
<laughs> Bütün emirlere düzenli uyman gerekir gibi bir şey söylüyor sanırım.
Of course.
Evet, tabii ki.
Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic.
Profesör Fitzgerald önümüzü açacakmış efendim.
If you learn more about Ranrok and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know.
Ranrok ve Victor Rookwood'un aktiviteleri hakkında daha fazla şey öğrenmen gerekecek. Lütfen.
Very well, Professor.
Bunları yap. Tabii ki efendim, yaparım diyor o da.
I know, I know.
Biliyorum, biliyorum.
Continue to hone my magic.
You do learn quickly.
Büyüme devam etmeliyim. Çok hızlı öğreniyorsun, aferin.
Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved.
Umut ediyorum ki Lodgok'un dediklerini duydum ve onunla ilgili bazı şeyler öğrenmiş oldun.
Well done today, as always.
Onun helmetini yani zırhını da bulmuşsun.
We shall speak again soon.
Bu konuları tekrar konuşacağız diyor. Orada bitirdik. Ve büyük ihtimal şu an ikinci chapter bitti ve üçüncü chapter'a geçtik. Tahmin ettiğim gibi oldu. Şimdi birinci bölüm yazdı. İkinci bölüm sonbaharda. Üçüncü bölüm kış. Sanırım ilkbaharda görevler bitecek. Bu da 4 chapter olabileceğini tahmin ediyorum. Emin değilim. Ama kış chapter'ına geçmiş bulunmaktayız. Şimdi böyle çeşitli mevsimler koymaları Hogwarts'ın, yani daha sonra Harry Potter kitaplarında da böyle mevsimsel dönemler vardı ve her birinde farklı olaylar oluyordu. Şimdi burada da benzer bir durumun olduğunu görüyoruz. Bu da benim oldukça hoşuma gidiyor. Ve uzun bir süre sonra ortak yatak odamıza geldik. Gryffindor'un ortak salonuna çıkacağız şu an. Kızların yatak odasındayız. Uzun zamandır çıkmıyorduk. Ne haber? Ha, buradan maillerimizi okuyormuşuz. Hepsini okumuştuk zaten. Trink diye geçiyor sağdan. Şimdi şu kıyafetlere bir bakalım. Yeni bir şey bulduk. Bunu da giyeyim de iyice çirkinleşsin. Ya şu maskeyle şapkayı değiştirebilsek keşke ya. Çok çirkin duruyor. Bunların değiştirilme şansı var mı acaba ya? Dur bakalım. Keşke bu kıyafetlerimizin değiştirilme ihtimali olsaymış ya. Şu koleksiyonlarımıza neler gelmiş bir onlara bakalım. Bak şu galiba standart büyü gücümüzü ikinci level'a çıkarabiliyor. Bu bir, bu daha da fazla. Yani düz atışlarımızın çok daha fazla hasar ve vurmasını sağlıyor. Bu bence iyi olabilir ya. Bundan sonra onu kullanayım. Antik büyüye değil buna basayım. Çünkü antik büyüyü bir tane atıyorsun. 2 dakika sonra bir tane atıyorsun. Ama seri atışımız, düz atışımızı seri yapmamız işe yarayabilir. Şimdi şu tokenları toplamıştık ya, onları gidip boşaltalım. O da insana huzur veriyor ya. Değil mi?
Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well.
Nati bana bir şeyler söyledi diyor.
Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you.
Benimle yakında buluşur musun? Bazı korkularım var. Sana bunlardan bahsedeceğim diyor. Tamam buluşurum bacım.
I have been asked to teach you the exploding charm, Bombarda.
Sana Exploding Charm öğreteceğim.
Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class.
Bombarda.
Revelio.
Benimle sınıfımda buluş evladım diyor. Böyle bir mail gelmiş. Mailimizi kontrol ettiğimizde bununla karşılaşıyoruz. Bizim ortak salonumuz nerede ya? Buradan mı gidiliyordu?
Off on another adventure, are we?
Başka bir macera hazır mısınız ha? <laughs> Ben gibi bir muhabbet var.
Trink, talink, talink. Oho, daha çok azını toplamışız be.
That's it. I'm making good progress with these tokens.
Token programına iyi gidiyoruz diyor. Valla gördükçe topluyoruz ama bitiremedik bir türlü.
This Daedalian Keys challenge is coming along nicely.
Böyle devam edersek yakında alırız diyor. Aa, kaç tane kalmış acaba? Bayağı toplamışız. Baksana %70 falan doldu. Güzel. Şimdi şöyle bir bakalım yeni questlerimiz neymiş. Questlerimize bakıyoruz. Aa, bir tane talent gelmiş. Yetenek gelmiş. O yeteneği buna mı versem? Buna mı versem? Yok ya şey kara büyümle şeyi verelim. Kara büyümü vurur kadehleri. Çata bu da güzel aslında ama. Bu da fena değil. Bu neymiş? Ha, bunu daha da yüksek level'a getirebiliyormuşuz. He, bunu attığımızda bizim canımız artıyormuş. Düşman. Bu güzel. Bunu alırım. Bu ne? Bu kafayı bir koyuyorsun adavra kedavrayı yamuluyor herif. Güzel. Biz tabii görevlere bakacaktık efendim. Questler. Yeni questlerimiz gelmiş. Şimdi Poppy ile tanışma muhabbetimiz var. Bir de Bombardo görevimiz varmış. Knapsack üretmemiz. Mor bir knapsack yanımıza almamız gerekiyormuş. Biz ana görevden gidelim ya. Şu Poppy ile bir buluşalım bakalım. Ateş ve Vice. Vice neydi? Ateş ve Vice görevi. Bir bakalım neymiş bu. İlk görevi aradan bir çıkaralım. World map. World. Burada buluşacağız. Şuraya gidelim. Oradan ana göreve. Ana görevlere akıyoruz. Ama kış geldiğine göre demektir ki ilerledik. Bayağı ilerledik. Bence yarısını falan ilerlemişizdir oyunun. Bu ne be? Ha, bu normal bir şey. Biz buraya gelmiş miydik? Jackdaff'in mezarı. Gelmişizdir ya. Girmek istemiyorum hiç. Burası şeye benziyor ya. Hani Harry'nin kendisini kurtarmak için sanırım Sirius'la birlikteydi. Lupin de olabilir. Şey yapıyor. Patronus büyüsü yapıyor. Oraya benziyor burası. Burası gitmek istediğimiz yer şurası abi. Bak şurası. Tamam mı? İlk buraya gideceğiz. İlk ona gitmek istiyorum. Çünkü önce açalım orayı. Bir daha gelmemiz gerekirse bir daha bir daha şey yapmayalım. Gel git yapmayalım. Hop.
Abandoned long ago, no doubt.
Burada antik büyüyle ilgili bir şey varmış. Neymiş bu? Oğlum ne güzel tasarlamışlar lan burayı.
Revelio.
Bunu alalım abi. Değil mi? Bunlar ne lan? Kurbağa. Ana kurbağa.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Bu yakalanacak hayvan bunlar.
Oh, no, you don't.
Harika ya. Bunları denk gelmemiz iyi oldu ha. Tamam, bir tane yakaladık.
Protego. Accio. Depulso.
Dur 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 dur.
Accio.
İkinciyi yakaladık. Büyük kurbağa.
Wingardium Leviosa.
Büyük kurbağa, büyük kurbağa. Ne yapıyorsun bana söyle. Bunları da salarız. Bunlardan da bir şey elde ederiz.
I'll look after you.
Tart dedikleri şey bunlardan elde ediliyor herhalde. Herhalde. Emin değilim ama. Öyle tahmin ediyorum. Güzel.
Incendio.
Aa, bu ne lan? Aa! Çok iyiymiş bu. Dur. Önce şunu bir başlatayım da. Tamam. 3 tane yere gitmemiz gerekiyor. Bir bu.
Revelio.
Hı, oraya gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz oraya? Okey. Tamam. Diğeri nerede?
That wasn't so difficult.
O kadar zor olmadı diyor. Güzel bir antik büyü zımbırtısını daha tamamladık. Bunlar sanırım antik büyülerimizi güçlü hale getiriyor. Şimdi bir dakika hop.
Revelio.
Burada şeyler var. Kutular var gördüğünüz gibi. O kutuları alalım. Buradan inemiyoruz. Güzel. Kurbağalar gitti mi?
Şimdi ben bir dakika koleksiyonumda kurbağalarıma bakmam lazım.
I've been studying Salazar Slytherin's spellbook.
Salazar Slytherin'in kitabını okudum.
Meet me in the Undercroft.
Benimle Undercroft'ta buluş.
I found something.
Zindanda. Seninle paylaşacağım şeyler var diyor. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi bir dakika. Şu koleksiyonumuzdaki kurbağalara bakmak istiyorum. İnventörümüzde. Yeni kurbağalarımız var. Abi üçü de şey ama dişi bunların ya da erkek. Çok saçma ya. Biri farklı cinsi olsaydı. Koleksiyonumuza yeni bir şeyler eklenmiş. Ne eklenmiş? Heh, kurbağa da eklendi. Şimdi bunların neredeyse hepsi var. Şu yok bende bak. Bundan yok. 3 tane daha hayvan türü var. Bak şu da yok hiç. Bunun tüyünü de bulamadım. Bunların her birinden bulmam gerekiyor. Güzel. Şöyle bakalım. Bunları da satmamız gerekiyor bu ara. İyi oldu be. Güzel oldu. Şimdi görev yerimize hızlı ilerleyelim.
Revelio.
Ne kadar çok şey var etrafta değil mi? Allah. Bu ne lan? Kardeş öyle olmuyor. Bak böyle oluyor. Ya karanlık büyücü olmak böyle bir şey. Adam öyle kırarlar paşam. Adamı öyle perişan ederler paşam. Anladın mı beni? Ne kadar hızlılar at adamlar. Canım, canısı.
Revelio.
Artık çünkü karanlık ormanın bayağı derinlerindeyiz. Böyle at adamlar falan çıkması normal. Ha, şunları bir görünmez olalım da öyle girelim. Şimdi suikast görevi. Çat çat çat. Hepsini indireceğiz abi.
Talk of romance. Last time I saw you with a rose was when you stuck your finger on one trying to hide a sack of galleons. You better be a beast. Expulso! Was that meant to be an attack? What are your thoughts on electricity?
There'll be more of that.
Kim lan o?
Expulso!
Güzel. Bu arada bu kamp yerini patlatmış olduk. Amacımız kamp yerini patlatmak değildi yani. Bunun için gelmemiştik buraya ama iyi oldu.
Revelio.
He, yeni bir bak affedilemez lanetlerle ilgili yeni bir şey öğrenmiş olduk. İyi oldu, bu kamp yerini de hallettik. Şöyle bir zamanıma bakıyorum. Oldukça iyi oynadık. Oo, güzel bir manzara varmış. Şurada da şeyler var. Balon patlatma görevi var. Onu da yapabiliriz. Ana görevi yapmadan önce. Buraya kadar gelmişiz madem, değil mi? Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, efendim şöyle bir manzaramızı da göstereyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.